Dostlarım selamlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizlere 15 dakikalık grafikler üzerinde hem hisse senetlerinde hem kripto paralarda hem de forex üzerinde kullanabileceğiniz yeni bir al sat stratejisi anlatacağım. Videoya başlamadan önce birkaç tane duyurum var. Dostlarım biliyorsunuz ki bizim Miami indikatörümüz var ve bu indikatörü 30 dolar gibi bir fiyattan satıyoruz. Bununla ilgilenen arkadaşlar bana Telegram üzerinden ulaşabilir. Videonun açıklamalar kısmında Telegram adresim mevcuttur. Nasıl kullanıldığını, nasıl kar ettiğimizi ve daha detaylı kullanım videolarını öğrenmek için Telegram'dan bana yazabilirsiniz. Bunun yanı sıra eğer hiçbir şekilde risk almadan para kazanmak isterseniz bizim copy trade işlemlerimiz var dostlarım. Yani biz işlem açıyoruz ve siz bu işlemleri kopyalıyorsunuz. Bununla ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız yine Telegram adresimden bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Copy trade nedir hocam derseniz de copy trade şudur arkadaşlar. Bir trader işlem açar ve siz onu kopyalarsınız. Herhangi bir ücreti yok bunun. Ücretsiz bir şekilde kopyalayabilirsiniz. Trader diyelim ki kar etti ve siz de onu kopyaladığınız için kar ettiniz. Bu karın, yani sizin ettiğiniz karın %8 ila 10'u, yani diyelim ki 10 dolar kar ettiyseniz bunun 1 doları sistem tarafından otomatik olarak trade yapan trader'a gönderilir dostlarım. Yani aslında karın %8'i diyeyim, genelde %10'una ulaşmıyor. %8'ini trader'a gönderiyor. Bu şekilde bir sistem ve gerçekten de başarılı gittiğini söyleyebiliriz. Şu ana kadar 24'te 24 gidiyordu en son ben baktığımda. Daha fazla da işlem açılmış olabilir. Bu şekilde eğer, bakın ekstradan bir bilgi daha vereyim. Bizim teknik analiz eğitim videolarımız, haftalık hisse inceleme videolarımız ve haftalık hisse takip listelerimize ulaşmak istiyorsanız da dostlarım, YouTube katıl üzerinden bunları da satın alabilirsiniz. Eğer hocam ben bunların hiçbirini yapmak istemiyorum ama sana nasıl destek olurum diyorsanız da videoyu beğenip bir like atarsanız çok memnun olurum. Şimdi dilerseniz videoyu geçelim hızlıca. Bugün yine 3 tane indikatör kullanacağız. Hocam her seferinde 3 indikatör kullanıyorsun diyenler var. Ücretsiz sürümde dostlarım 3 indikatöre kadar izin veriliyor. Hani daha fazla izin verilse sizin kullanabileceğiniz şekilde o tarz kombinler yapabiliriz ama 3 indikatör iyidir. Herkes kullanabilir. Hem 3 indikatör gayet güzel. Bakın indikatörler bölümüne geldim. Buraya Şu şekilde exit Willy alert yazıyorum arkadaşlar. Karşıma bir tane indikatör çıkıyor. Buna bir kere tıklıyorum ve şu şekilde grafiklerime geldi. İlk bakışta çok fazla sinyal var gibi dursa da biliyorsunuz ki bizim efsane indikatör ayarlarını değiştirerek elde ettiğimiz çok süper sonuçlar var. Bakın mesela buralarda tamamen ters dedi mi? Bakın mesela burada buy vermiş, terste kalmış. Tekrardan terste, tekrardan terste. Bakın burada aynen nispeten güzel. Hani burada güzel. Ama daha güzel nasıl yapabiliriz? Ayarlar kısmına tıkladık arkadaşlar. Girdiler kısmına geldik. Burada exit length'i 15'ten 45'e çıkarıyorum. Sonra aşağı doğru iniyorum. Burada bakın use LSMA filter var. Bunu açıyorum. LSMA uzunluğunu da 25'ten 45'e çıkarıyorum. Ardından stil bölümünde ayar yapmayacağım. Bu şekilde kalacak. Tamam dedim. Ve şu an bakar mısınız? Bakın buralarda tamamen terste bırakıyordu bizi. Artık bakın böyle en diplerden aldırmaya başladı. En dipten aldırıyor. Tepe olan yerlerde sattırıyor. Bakın dipten aldırdı. Bakın buradan aldırdı. Buradan tekrar eklettirdi. Buradan sattırdı. Buradan bir daha aldırdı dipten. Tepeden yine sattırdı. Sonra buranın dip olduğunu anladı. Buradan aldırdı ve tepede tekrardan sattırdı sizlere. Hala da aldırmamış. İndikatörü çok güzel bir hale getirdik. Ancak hocam bu bize fake atmıyor mu hiç? Bakın dostlarım, çift taraflı kullananlar için şuralarda bu fake bir sinyal olarak görebiliriz. Yani burada yine kar bırakıyor mu? Evet. Ancak mesela bakın burada sell'den sonra bir yükseliş gelmiş. Bunun gibi fake sinyaller olabilir. Bu fake sinyallerden nasıl kurtuluruz? Dediğim gibi birkaç tane daha indikatör ekleyip onlardan da teyit almaya çalışacağız. Şimdi indikatörler bölümüne geldim. Burada ikinci indikatörüm şu şekilde. Bakın. Which Wickedness Day yazdığım zaman bu şekilde gelecek. Şu şekilde yazın arkadaşlar. Okunuşunu tam söyleyemedim. Bunu yazdığınız zaman karşınıza gelen ilk indikatör bir tane indikatör gelecek. Bunun üzerine bir kere tıkladım. Ardından burayı kapatıyorum. Şu ekran size gelirse buraya tıklayıp aşağı doğru gönderin. Eğer mobilden eklerseniz gelmeyecektir. Şimdi bu indikatör bir osilatör dostlarım. Bunu da ayarlarını değiştirip kendi sistemimize göre optimize edeceğiz. Ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra girdiler kısmına geldim. Buradan Fast P yazan kısmı 7'den 21 olarak değiştiriyorum. Slow P yazan kısmı da 21'den 90'a çıkarıyorum arkadaşlar ve ardından tamam dedim.
Şimdi bu iki indikatörü birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanarak para kazanmaya ya da fake sinyallerden kaçınmaya çalışacağız. Bu şekilde bir stratejimiz olacak. Bunları beraber şekilde nasıl kullanabiliriz hocam? Buradan bir sell sinyali geldiğinde dostlarım, indikatör yeni yeni bakın yeşilden kırmızıya doğru geçiyorsa bu bizim için onaylanmış bir sinyal. Ama üçüncü bir indikatörümüz var. Onu atladık. Çünkü bakın burada terste kaldım gördüm. Bakalım üçüncü indikatörümüzden sonra yine mi terste kalacak? Üçüncü indikatörümüz basit. Gerçi basit yazmamıza gerek yok sanırım. Hareketli ortalama yazacağız arkadaşlar. Hareketli ortalama şeridi olsun. Combo falan istemiyorum. Şerit olsun. Şu şekilde. Buradan ayarlar kısmına geldim. 2, 3, 4'ü kapatıyorum. Bunun uzunluğunu da SMA kapanış ve 200 olarak güncelledim. Ardından tamam dedim. Dostlar şimdi bu nedir? 200 günlük basit hareketli ortalama. Eğer fiyat hareketli ortalamanın üzerindeyse bir yükseliş trendi var demektir. Altındaysa bir düşüş trendi var demektir. Şu şekilde. Diyelim ki buradaki sell sinyali, sinyal geldi. Fiyat hareketli ortalamanın altında kapatmış. Ve aşağıdaki osilatörümüz de yavaş yavaş kırmızıya dönüşmeye başlamış. Yani bu bizim için aslında geçerli bir sinyal. Ancak bu sinyal bizi gördüğünüz gibi terste bırakıyor. Bu sinyale girdiğimizde yani güzel oldu. Terste bırakan bir sinyali görmüş olduk. Sell sinyalinde nasıl işleme gireceğiz hocam diyen de olabilir. Bunu VIOP tarafında veya çift opsiyonda, yani hem long hem short yönünü kullananlar buradaki sell sinyalinde short işlem de açmış olabilirdi. O yüzden anlatıyorum. Yani sadece satın alım yönlü olarak düşünmeyelim dostlarım. Mesela burada işlem açtığımda stopumu nereye bırakıyorum? Bakın en sonki yüksek seviyenin şurası değil mi orası? En yakın olan yüksek seviyenin birazcık üzerine, yani buraya stopumu bıraktığım zaman şu şekilde. Bu fiyat buradan, ben burada short işlem açmıştım. Çünkü şartlarım sağlanıyor. Fiyat buradan yükselmeye başlayınca ben burada stop olmuş oldum. Ve yaklaşık olarak şu şekilde %3 gibi bir zararım olmuş oldu. Bu arada kesinlikle stop koyun arkadaşlar. Yok stop koymayın, ben yıllarca stopsuz işlem yapıyorum diyenlere falan inanmayın. Her işlem açtığınızda kesinlikle bir stop fiyat belirleyin kendinize ve deyin ki fiyat buraya geldiğinde artık ben bu işlemden çıkmış olacağım deyin ve oraya geldiğinde de biraz daha bekleyeyim falan diye düşünmeyin, çıkın. Stop hayat kurtarır arkadaşlar.
Denenmiş tecrübeyle sabittir. Şimdi mesela buradaki buy sinyaline bakalım. Buy sinyali gelmiş. Fiyat hareketli ortalamanın üzerinde. Şu çizgiyi kaldırayım, kafa karıştırmasın. Burada zarar ettik. Buradaki buy sinyalinde fiyat hareketli ortalamanın üzerinde buy sinyali gelmiş. Ancak gördüğünüz gibi aşağıdaki osilatör kırmızıda. Burada işleme girmiyoruz arkadaşlar. Bunu geçtik. Bakın fiyat da yükselmiş. Sell sinyali gelmiş. Aşağıdaki osilatörümüz kırmızı. Ancak fiyat hareketli ortalamanın altında değil. Yani bizim için geçerli bir sell sinyali değil. Burada short işlem açmazdık. Buy sinyali gelmiş. Bakın çok yakın bir zamanda osilatörümüz yeşile dönüşmüş. Fiyat da hareketli ortalamanın üzerinde. Buradan işleme girebilirdik arkadaşlar. Buradan işleme girdiğimizde de hemen hemen şu sell sinyaline kadar bekletebiliriz işlemi. Bakın buralarda, hatta tepede vermiş sanki, tam emin olamadım. %7,5 gibi bir kar var. Buradaki zararı en azından çıkarmış olduk ve üzerine de kar eklemiş olduk. Buradaki sell sinyali bizim için geçerli mi hocam? Bakın fiyat düşüyor. Ancak sell sinyali geçerli değil. Fiyat hareketli ortalamanın üzerinde ve aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra altına inmiş. Geçerli değil. Dostlarım, şimdi önemli bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bu anlattığım şekil benim kendimce kullandığım şekildir. Siz bunu daha farklı şekilde de kullanabilirsiniz. Sadece benim anlattığım şekilde kullanılacak diye bir kaide yok. Daha verimli, daha efektif bir şekilde kullanmanın yolunu bulursanız o şekilde de kullanabilirsiniz. Ben burada minimum risk, maksimum kazanç oranında stoplu giderek sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Bakın bu geçerli değil çünkü hareketli ortalamanın altında. Ancak şu sinyal geçerlidir. Hareketli ortalamanın üzerinde sinyal gelmiş. Osilatörümün rengi yeşil. Mantık bu kadar basit. Burada işleme giriyorum. Şuradaki sell sinyalinde işlemden çıksam %5 kazandım. Burada buy sinyali gelmiş. Osilatörüm yeşil. Hareketli ortalamanın üzerindeyim. Bakın şu mum da gelmiş. Yani şuradan işleme girdiğim zaman şuradaki sell sinyalinde işleme girdiğimde de 7,5 gibi bir kar da buradan aldım. Toplamda 6 diyelim, 6, 7,5, %13, 15 arası bir kar almış gibi görünüyorum arkadaşlar. Sadece şu kısımda. Hani burada zarar etmiştik. Ancak olabilir, zarar da edebiliriz. Karımız zarardan daha fazlaysa bu stratejiyi kullanmaya devam edebiliriz. Sizler de deneyip olumlu veya olumsuz sonuçlarını yorumlara yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz efendim. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, saygılar, sevgiler.